İtalya'nın Lucca kentinden kalktıktan sonra kaybolan ve içinde 4 Türk'ün de bulunduğu helikopteri arama kurtarma çalışmaları, yerel saatle 07.00'de yeniden başlamıştı. Diplomatik kaynaklar, enkazına ulaşılan helikopterdeki 7 kişiden kurtulan olmadığını bildirdi. Haberin ardından Eczacıbaşı açıklama yayımlayarak hayatını kaybedenlerin kimliklerini de açıkladı. Açıklamada Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri Kuruluşumuzda çalışan ve helikopterde bulunan Fabrikalar Direktörümüz Altuğ Erbil, Temizlik Kağıtları Yalova Fabrika Müdürümüz Arif Cez, Yatırım Projeleri Müdürümüz İlker Uçak ve Manisa Fabrika Üretim Yöneticimiz Serhat Kenar'ı kaybetmenin büyük acısı ve üzüntüsü içerisindeyiz denildi. 11 Haziran 2022, 19.29. Reuters son dakika açıkladı. İtalya'daki helikopter kazasında kurtulan olmadı. İtalya düşen helikopter son dakika haberleri. İtalyan ANSA Ajansı'nın haberine göre, Apenin Dağları Cusna mevkiinde tespit edilen helikopterin enkazında 5 kişinin cansız bedenlerine ulaşıldı. Kurtarma ekiplerinin 1922 metre yükseklikte bulunan enkazda, helikopterdeki diğer 2 kişiyi aramaya devam ettiği belirtildi. Bir süre sonra ise diplomatik kaynaklar, İtalya'nın Toskana ile Emilia-Romagna bölgeleri arasındaki Apenin Dağları'nda enkazına ulaşılan helikopterdeki 7 kişiden kurtulan olmadığını bildirdi. Eczacıbaşı, hayatını kaybedenlerin kimliklerini açıkladı. 7 kişiden kurtulan olmadığının açıklanması sonrasında Eczacıbaşı açıklama yayımlayarak hayatını kaybedenlerin kimliklerini de açıkladı. Açıklamada Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri Kuruluşumuzda çalışan ve helikopterde bulunan Fabrikalar Direktörümüz Altuğ Erbil, Temizlik Kağıtları Yalova Fabrika Müdürümüz Arif Cez, Yatırım Projeleri Müdürümüz İlker Uçak ve Manisa Fabrika Üretim Yöneticimiz Serhat Kenar'ı kaybetmenin büyük acısı ve üzüntüsü içerisindeyiz. Elim bir kaza sonucu hayatlarını kaybeden arkadaşlarımıza, helikopter pilotuna ve diğer yolculara Allah'tan rahmet, başta ailelerine ve tüm yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz, ifadeleri kullanıldı.